Olmasa ne olur? Sonuçta biz süper kahramanız. Gerçi sen hafif kilolusun ama olsun.
Bana bak oğlum. Ben hafif mafif değil, bildiğin
Ne olacak? Margarin olsa...
Geldik çocuklar, çok az kaldı.
Bana bak la örümcek. Oğlum bak, margarin falan katıyorsa tosta ağzınızı yüzünüzü dağıtırım ha. Ben hiç sevmem margarini falan, zaten kilo aldım. Ayı gibi oldum baksana.
Ya Recep ne olacak? Margarin olsa ne olur, olmasa ne olur? Sonuçta biz süper kahramanız. Gerçi sen hafif kilolusun ama olsun.
Bana bak oğlum. Ben hafif mafif değil, bildiğin kiloluyum lan. Erol merol demem, mahvederim ha.
Evet çocuklar, işte Tostçu Erol'un iş yeri burası. Hadi bakalım. Tostlarınızı alın ve gelin.
Tamam Şimşek, sen bizi burada bekle. Recep hadi gel gidiyoruz.
Ben hiçbir yere falan gitmem. Kapalı alanlar beni boğuyor örümcek. Bana bir tane atom tostu yapsan yeter. Değil mi la Şimşek?
Aynen öyle Recep'ciğim.
Çocuklar, özenle temizlediğim bu tuvaletleri yine kim batırdı? Bu tuvaletin hali nedir böyle?
Erol Usta koş koş, kim geldi bak.
Vay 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 vay. Sağ ol Erol Usta. Nasılsın bakalım, işler ne alemde? Çok şükür geçinip gidiyoruz. Bugün torku çikolata da getirdik. Ayrıyeten isteyenler olursa diye Türk malını teşvik ediyoruz. Vay canına, çok güzel, harika. O zaman ben bir tane çikolatalı böyle fıstıklı yapıyorsun ya, ondan alayım. Bir tane de atom tostu istiyoruz. Bu sanayi işi. Recep İvedik istiyor. Salam ve sucukları margarine buladıktan sonra ekmek arasına koyup yaklaşık 15 dakika ısıttıktan sonra size servise sunacağım. Ya usta, son olarak şey soracaktım. İçecek nereden alabilirim? Aa bak, ta ileride ayranlarımız var. Torku ayran. Bunların hepsini özenle Türk fabrikalarından getirdik. Hepsi çok soğuktur. Tamam Erol Usta, sen tostlara bak. Hadi çocuklar hadi tostları hazırlayın. Bak Recep İvedik gelmiş. Yumurtayı kır. Yumurtayı kırdıktan sonra ekmeğin arasına koy. Kaşarı, sucuğu, salamı hepsini koyduktan sonra atom tostumuz sanayi tostuna dönecek. Kızım sen de çikolatalı tostu hazırla. Tamam mı? Çikolatalı tostu örümcek adam yiyecek. Bu şam fıstığını da doldur. Bu şam fıstığını özenle Urfa'dan getirttik ha. Tamam mı? Bak bunu da unutma. Koyduktan sonra sunuyoruz. Örümcek içeceğini aldıysan gel. Senin tostlar hazır. Özenle yapmış olduğum tostlarımızı hizmete sunacağım. Hadi gel bakalım. Ya senin içecek makinesi benim bozuklarımı yuttu Erol Usta. Bir yardım etsen. Hadi gel dışarı çıkalım. Ben de bir Recep'e merhaba diyeyim. 5 dakika sonra. Recep abi nasıl, beğendin mi atom tostumu?
Aferin lan Erol. Güzel olmuş ha. Sevdim. Yalnız oğlum bir bıkkınlık geldi la bana. Yeye bitmiyor la bu. Oğlum kaç kilo lan bu?
Recep abi bu yaklaşık 900 gram.
Oğlum sen beni öldüreceksin mi lan?
900 gram ne lan? Vallahi midem ağzıma gelmeye başladı ha.
Olur mu ya Recep? Gayet güzel bence tost. Yemin ederim ben bir kere de bitirdim. Çok lezzetliymiş.
Hadi lan oradan örümcek. Benim asabımı bozma. Agresifim, kompleksliyim, dostçu Erol Merol demem. Ağzınızı yüzünüzü dağıtırım ha. Örümcek. Benim midem bulanmaya başladı.
Olur mu Recep abi? Benim tostlarım çok kalitelidir. Keşke kamera da getirseydiniz. Yakın çekim alırdık.
Oğlum Erol, ağzını yüzünü dağıttırma lan bana. Örümcek bana bir şeyler oluyor.
İyi misin Recep?
Anam midem ağzıma geliyor lan.
Erol Usta ne oluyor ya? Tosta ne kattın? Vallahi örümcek. Benim de midem gitti. <coughs> Ben de atom tostu yedim. Allah Allah. Şimşek ne oluyor bunlara yahu? Ne yapacağız?
Ben de anlamadım dostum. Çocuklar iyi misiniz?
Oğlum Erol, hayatımı kaydırdın lan. Oğlum ben de seni kaydıracağım. Ayağa bir kalkayım ağzını burnunu kıracağım.
Allah Allah, ne yapacağımı şaşırdım. Erol Usta iyi misin? Recep iyi misin? Ne yapayım yani? Size ayran mı içireyim? Ah bana da bir şeyler oluyor. Anam. Ah midem. Ah.
Çocuklar iyi misiniz? Aman Allah'ım Erol Usta ne vardı tostların içinde?
Tostların içinde bir şey yoktu ki Şimşek. Gayet de güzel tostu, lezzetliydi. Ben de yedim vallahi billahi. Ben de yere düştüm yahu.
Oğlum Erol, margarin mi koydun lan sen bunun içine? Oğlum ben de seni margarine bulayacağım. Ağzını yüzünü dağıtacağım lan. Oğlum bir ayağa kalkayım, bir dikileyim var ya, seni şu çatıya dikeceğim lan. Anam, ölüyorum lan. Allah!
Şimşek dostum, sanırım zehirlendik.
Hemen ambulansa haber veriyorum Örümcek.
7 saat sonra. <laughs> Demek bayıldılar ha. <laughs>
Ya Halk'cığım dalga geçmesene. Çocukların midesi bozuldu işte. Zehirlendiler.
Vallahi çok güldüm yahu. Ben de tostçu Erol'dan yiyorum. Hiçbir şey olmuyor bana.
Dostum demek ki bünye meselesi. Çocuklar zehirlendiler.
Vay anasını. Demek süper kahramanlar bir tostla zehirlendiler ha. <laughs> Gideyim de şunlarla az dalga geçeyim.
Aman ha, Recep'in üstüne gitme. Zaten gaza gelmiş durumda. Tostçu Erol'u her an dövebilir.
Merak etme Şimşek. Ben varken kimseyi dövemez. Çek kenara, ben de gideyim şunları bir ziyaret edeyim. Acaba taburcu oldular mı?
Tamam dostum. Bir şey olursa hemen bana haber ver.
Tamam Şimşek, sen bekle burada. Hemen geleceğim. <laughs> Ya ne güldüm ya. <laughs> Tostçu Erol ha. <laughs>
<laughs> Ya güldürmesene.
Neyse, hadi görüşürüz Şimşek.
Görüşürüz dostum.
Merhaba arkadaşlar. Tostçu Erol'dan gelen hastalar burada mı?
Ha, örümcek adamı falan mı diyorsun?
Hah evet onu diyorum.
Bak ilerideler tam karşımızda.
Ha, sağ olun çocuklar. Ha buradalarmış. Hacı Cavcavlar. <laughs> Selam çocuklar, ne haber?
Hoş geldin Hulk. Ne haber dostum?
Sağ ol örümcek. Siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Vallahi Recep'i zorla zapt ediyorum. Erol'u dövecek. O yüzden polisleri çağırdım.
Erol'u gömeceğim oğlum. Kimse kurtaramaz.
Dövecekse dövsün Recep abi beni. Hulk dostum Recep'i tutar mısın?
O iş bende örümcek.
Erol Usta, Erol Usta. Erol Usta sana diyorum hey. Ya Erol Usta ayıp ediyorsun ya. Çocuk gibi küsmek olur mu? Sana bir şey yapamaz Recep. Biz varız burada. Allah Allah. Sen bizim en sevdiğimiz arkadaşımızsın. Lütfen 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 örümcek. Lütfen beni rahat bırak. Olmaz olmaz. Seni ben götüreceğim Erol Usta. Lütfen ya ayıp ediyorsun. Yok yahu istemiyorum. Benim özenle yapılmış tostlarıma laf ettiniz. Ya gel Erol abi senin tostuna kurban olurum ben ya. Gel.
Bir dakika.
İstediğin kadar tostunu yerim ben senin gel. Yemin et yer misin tostlarımı? Tabii ki yerim ya. Hadi gidelim o zaman. Sana özenle Afyon'dan getirtmiş olduğum sucuğum, daha sonra kaşarım, daha sonra Antep'ten getirmiş olduğum fıstıkla çok güzel bir karışım yapayım.
<laughs> Tost yemek istediğinden emin misin örümcek?
Ya Şimşek sussana 2 dakika. Erol abi şimdi değil de yarın yesem olmaz mı? Ama olmaz. Sana söz verdim. Beni dükkanıma kadar bırakacaksan ben sana o tostu yapacağım. Ya ne tostu yapacaksın? Atom olmasın ama. Böyle sucuk salam falan istemiyorum. Margarin de istemiyorum. Olur mu Erol Usta? Örümcek aşk olsun ya. Az önce söylediklerinle şimdiki söylediklerin hiç birbirini tutuyor mu?
Örümcek korkuyor Erol Usta, anlamadın mı?
Ya Şimşek sus 2 dakika. Allah Allah. Yemin ederim çamura sokarım seni ha.
<laughs> İlahi örümcek.
<laughs> Koskoca Recep İvedik bir tostla yamuldu ha. <laughs>
Benim asabımı bozma lan yeşil ayı. Ağzını yüzünü kırarım bak. Agresifim, kompleksliyim, zehirlenmişim. Konuşma lan.
<laughs> Ya Recep'cim <laughs> Tostçu Erol'dan hıncını çıkartamadım, benden mi çıkartacaksın?
Oğlum indir lan elini. Konuşma lan.
<laughs> Hadi gidiyoruz, hadi atla.
Oğlum ben senin arkana binmem. Bana ters, yanlış, olmaz.
Ya saçmalama gelsene.
Ona binmem dedim yeşil ayı. Asabımı bozuyorum bak.
Of sen de yani Recep'cim hiçbir şey beğenmiyorsun.
Bana araba bul oğlum. Polislerden izin almadın mı lan? Polisler alın binin demedi mi oğlum?
Tamam tamam hadi gel.
Seni arka tarafa koyayım kafes bölümüne. <laughs> Ne olur ne olmaz saldırırsın birilerine. <laughs>
Oğlum bak asabımı bozma. Yeşil ayı demem. Seni var ya gömerim ha. Erol'dan hıncımı alamadım. Senden alırım halk. Benim asabımı bozma. Agresifim, kompleksliyim, sinirliyim.
<laughs> Ama Recep'cim.
Koş lan. Koş lan. Önüne bak oğlum. Önüne bak lan. Kaza yapacaksın. Allah'ımın manyağı.
<laughs> Ne yapacaksın, planın ne?
Oğlum ne plan lan? Ben plan milan kurmam. Gider yaparım.
Ne yapacaksın ki Recep?
Oğlum o Erol'un dükkanını başına yıkacağım. O son margarinli tostu bana yedirmeyecekti. Onu bitireceğim oğlum.
<laughs> Ya Recep'cim çok komik adamsın ha. <laughs> Kafayı Erol'la bozmuş. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu video da burada bitti. Hadi.